Zetli, adam, bu Suriye üzerinde herhangi bir şeydir bence. burada Suriye var. Uçak geliyor ama dönüş yapamıyor. Bana <laughs> <alıyor>. Abi her <laughs> bana yapıyor ha. Abi geri geri geliyor. gelmiş oraya bir şeyler yapıyor ama Ola ne yapıyor? Çıkamıyor orası gibi. yamaçtır çıkamıyor badana yapıyor, badana yapıyor badana yapıyor orada görmüyor Hayır, musun? ya ne badana şey abi ya Bu, bu bölgede her yapıyor. türlü şey olabilir, olabilir. Değin atabilir Hani kuleleri izleyebilir her şey olabilir ha. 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 Bak bak o da dönüyor efendim. Efendim. Efendim.